<laughs> Ben bakamıyorum.
Evet, ben de öyle.
İkiniz de kendinize gelin. Tam arkamızdalar. Vay canına. İnanılmaz tek elle sürüş ustalığım sayesinde onlardan kurtulduk.
Belki de biraz fazla kolay oldu.
Rude Boy. Rude Boy mezarından çıkıp geldi. Ska müziğini canlandırmak istiyor.
Evet, insanları dans eden zombilere çevirecek.
Bay Hope, siz Skatastics'in menajeriydiniz. Her yere onlarla birlikte giderdiniz.
Neden uçak düştüğü sırada onların yanında değildiniz?
Ben o uçağı kaçırdım çünkü garip bir çamaşır kazası oldu. Evet.
Küçük bir araştırma yaptım. Müzik ansiklopedime göre bu, insanların dans hastalığına yakalandıkları ilk olay değilmiş. 1518 yılındaki dans salgını Strasbourg, Fransa'yı vurduğunda yüzlerce insan yorgunluktan ölecek duruma gelene kadar dans etmiş. Bazıları bunun lanetli ve uğursuz müzik dinlemekten olduğunu söylemiş.
Bu Rude Boy.
Çabuk kulaklarınızı kapatın.
Bununla savaşmak için müzik gerekiyor. Çok güçlü bir güç akoruna ihtiyacımız var.
Direnmeye çalışıyorum ama Karayip Mento ve Kalipso'sunun Amerikan cazı ve bluesuyla karışımına kendimi kaptırmak üzereyim. Buna dayanamıyorum.
Shaggy, Scooby, neden sizi etkilemiyor?
Ben köpeğim. Müzik bizim için sadece gürültü demek.
Benim şarkı söylememi daha önce dinlediniz. Ritim duygum sıfır.
Shaggy, Scooby, siz bizim son umudumuzsunuz. Şehri kurtarmak sizin elinizde. Bizi kurtarmak sizin elinizde. Ay.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız Scoob? Şehirdeki herkes ska zombisine dönüşmüş. Onları kurtarmak zorundayız. Biz müzik hakkında bir şey bilmiyoruz ki ama.
Doğru. Ama bilen birilerini tanıyoruz. Hex kızları. Shaggy, iyi bir fikir olduğundan emin misin?
Scooby-Doo, zengin bir şeyhin yatındaki özel bir partideyiz ve bunlar da şimdiye kadar gördüğüm en iyi kostümler.
İyi akşamlar. Biz Hex kızlarıyız. Rock yapmaya geldik.
İşte oradalar. Gidelim hadi.
Luna, Thor, Dans, harikasınız. Zombilerin dünyayı ele geçirmesine engel olmak zorundayız.
Rude Boy ve Skatastix mezarlarından çıktılar öyle mi? Ağır mesele.
İyi de orijinal tarzınıza ne oldu?
Bazı hayranlarımız klasik kostümler tercih ediyor ve...
Şey çok zengin, süper zengin.
Her neyse, hortlak dans hastalığından bahsetmiştiniz. O bayağı ciddi bir mesele.
Onu yenebilecek tek şey büyük güç akorudur çocuklar.
Onu nasıl çalacağınızı biliyor musunuz?
Biz Hex kızlarıyız. Sihir kaynaklı rock bizden sorulur.
Yaşasın grup savaşı, grup savaşı. Savaş boyaları sürebilir miyiz? Hadi lütfen, lütfen.
Evet, savaş boyası. Ne lazımsa yaparız. Geri dönmemiz gerek. Evet, hadi başlayalım.
We know that we will be mates forever. Step in with our crew and the future's bright. And we can't be beat if we stick together. Dance with us as we skank through the night.